Ümit Uçar, on beş yıllık bankacılık kariyerinden sonra on bir dönüm üzerine topraksız çilek üretimine başladık. Yaklaşık iki yüz otuz beş bin fidenin olduğu ve yıllık yüz elli ton kapasiteli bir tesis kurduk. Kahramanmaraş'ın Şerefoğlu Mahallesi'nde kurmuş olduğumuz tesis, aynı zamanda bulunmuş olduğum köyün tekrar geri dönmesiyle oluştu. Yapmış olduğumuz tesiste dört sabit çalışan ve günlük yirmi yirmi beş arasında köyümüzden gelen insana iş istihdamı sağladık. İçerisinde bambu arıların olduğu doğal çilek dediğimiz bir çilek üretmekteyiz. Çileğimizin cinsi Monteri. Avrupa'da ve Amerika'da en çok tercih edilen cinslerden bir tanesi. Hem raf ömrünün uzun olması hem de tadının Türkiye'de üretilen çileklerden daha lezzetli olmasından dolayı çileğimiz ön plana çıkmakta. Yurt dışındaki taleplere de şu an cevap vermekteyiz. Yurt içerisinde de farklı yerlere hizmet sunuyoruz.
Peki üretim mi yapmak istediniz?
İşletme mezunuyum ve bir şeylerin işletilmesiyle ilgili sürekli gündemimizde konular vardı. Muz ve çilek üzerine çok yoğunlaştım. üç dört yıl boyunca yaptığım araştırmalar sonucunda köyümüzün Akdeniz iklim şartlarına yakın olduğundan dolayı kuracağımız serayla verim alabileceğimizi düşündük ve bu şekilde beyaz yakalılıktan kurtulup kendimizi toprağın ve doğanın içerisine gönderdik. Biz burayı aynı zamanda halkımızın da istifade edebileceği bir ortama çevirdik. Çocukların doğayı tanıması ile ilgili bir projemiz var ve çocuklar ailesiyle beraber gelerek çilek toplayabiliyorlar. Hem çileği tanıyor, hem doğayı tanıyor, hem de şu dönem itibariyle herkesin evde bulunmasından dolayı böyle bir etkinlik içerisine giriyorlar.